Ayaz abi, nargile ne kadar? Şöyle bir ses sistemi var. Ütü soralım. Ütüler ne kadardı abla? Bu videoya 1000 like gelsin. Bu abiden böyle bir matkap alıp hediye edeceğim. Darbeli bir matkap.
Çıkış çıkış çık.
<laughs> Çeşit Bol kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine geldik. Kadıköy Bit Pazarı'ndayım. Daha sonra tek geldim. Bir de arkadaşım var. Bugün Oğuzhan yok. Size kısa bir yol tarifi söyleyeceğim. Metrobüste gelirseniz Fikirtepe durağında iniyorsunuz. 5 dakika yürüme mesafesi var. Bu bölgeden geliyorsunuz. Girişi de burada. Aynı şekilde Uzunçayır'da inerseniz bir arka tarafında iniyorsunuz. Yaklaşık bir 15 dakika falan yürüyorsunuz. Metro ile gelenler, daha doğrusu Marmaray'la gelenler de Söğütlü Çeşme'de iniyor. Arka kısımda bir 15-20 dakikada oradan yürüme mesafesi var. Aracıyla gelmek isteyenler de konumu açıklama kısmına ekleyeceğim. Fiyatları da şöyle göstereyim. Şimdi videomuza başlayacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an pazarın girişindeyiz. Pazarın girişinde hemen şöyle VC'ler de var bu arada, aklınızda bulunsun. Saat 7'de mi ne kapanıyor ama bilginiz olsun. Girişi de böyle. Hemen sağ taraf normal sebze, meyve. Buralarda hep kıyafet mevcut. Burada yani ne ararsanız var gibi bir şey. Yani kitaplar var, ne bileyim abajurlar var, ayakkabılar, kıyafetler yine. Buraya ne kadar erken gelirseniz o kadar temiz ürün bulursunuz. Ne kadar geç gelirseniz de ucuz ama birazcık da tabiri caizse çerçöp bulursunuz. Tabi bunların içinden güzel ürünler de çıkıyor. Bakın şurada 5+1 mi var? Sinema sistemi.
Ha, anca geliyor. Biz gideceğiz anca geliyor.
Nereye abi, gidemezsin.
Ha, nereye gidemezsin? Topladık ettik bak daha ne bıraktım az bir şey kaldırdım çoğunu. Niye böyle geç geliyorsun sen?
Abi Oğuzhan gelmedi.
Ne uyuşuk adam oldun. Oğuzhan'a bağlan göbeğin birleşti mi?
Fırçamızı da yedikten sonra videomuza geçelim.
Ne?
<laughs> Nasılsın abi?
Ama gerçekten çok güzel.
Çalışıyor mu emin misin?
Şöyle bir ses sistemi var.
Yani bir tane subwoofer'ı yok.
Yok o ev.
Pazarlığını yapıyorlar şu an.
Tamam, bir tanesi bozuk. Bir tane bunun büyük bir kalın bir şeyi var. Normalde 5 artı 1 ya. Bir de kumanda yok. Yani 20 euro bir de 20 TL para veririm şu an.
400 liraya anlaştılar sanırım.
Tamam 400 oluyor. Evet 400 oluyor. Bak şunda hafif var dedi ama bunu yapılır bu bir şey değil.
O ablanın kendi evinden gelmiş.
He?
Eyvallah. Sen
Evet arkadaşlar, kadın takipçilerimiz için hiçbir şey sormuyorsunuz diyordunuz. Mesela ütü soralım. Ütüler ne kadardı abla?
100 lira.
100 lira. Şöyle bir ütü.
Çalışır durumda hepsi de.
Sıkıntı olursa buradayız birader.
Arçelik'inmiş. Şöyle bir ütüsü. 100 lira.
Bunlar Tefal, Arçelik o. O da Tefal.
Şöyle bir şey.
Burada yazısı.
Çalışır durumdaymış. 100 liraymış hepsi. Evet, kadın takipçilerimiz için başka ne gösterebiliriz burada abi?
Burada antikalarımız var beyefendi.
Bak antika soranlar da vardı. Bakmıyorsunuz diyordunuz. Bunlara da bakalım hızlı bir şekilde. Şuna az önce 300 dedin. Doğru mu abi? Şöyle bir 300 lira buna dedi.
Kıbrıklar 400 lira.
400 lira. Şunlar çifti mi tek mi abi?
Çifti 400 lira.
Çifti 400 liraymış.
Şunlar sarıdır. Büyük 400 lira, ortanca 300 lira, diğeri 250 lira.
Evet, fiyatları da sorduk. Yine bir şeyler soracağız bakalım. Kadın takipçilerimiz çok kızıyor bana. Bizim için hiçbir şey sormuyorsun diyorlar abi.
Bunlar bayanlar için polyesterdir.
Dur şunu gösterelim şöyle. <laughs>
El yapması polyesterdir. Bayanların çok ilgisini çekiyor.
Şöyle bir şey. Şöyle desenli. Onlar ne kadardı abi?
Bu 150, bu 100 lira.
150, 100 lira. Teşekkür ettim abi.
Rica ederim. Çıkı çıkı çık.
<laughs>
Söyleyemedim lan. Çıkı çık.
Çıkın çıkın gelin diyecektin herhalde ama.
Çıkın çıkın gelin.
Bak çoğu takipçimiz diyor ki fiyatlar arttı diyor.
Fiyatlar arttı ama biz de mal bulamıyoruz. Fiyatlar her yerde arttı. Keşke ucuz alsak da ucuz satabilsek. Her yerde pahalılık aldı başını gidiyor. Biz de pahalı alıyoruz. Mecburen öyle satmak zorundayız. Bize de hak versinler yani.
Esnaf da böyle diyor. Ben bilemem artık. İsteyen gelir, isteyen gelmez.
Evet.
Ha, burada pantolonlar. Pantolonlar ne kadardı abi?
Kotlar 50 lira.
50. 50 liraya şöyle kotlar mevcut. Tabii içinde marka da çıkıyor. Bak burada mesela bir tane Elsivan'ım var. Başka. Bak şu güzelmiş aslında ama.
Bir şey. Arkadaş.
Kotonum var mesela şurada. Evet arkadaşlar, burada şimdi 100 numarada şöyle göstereyim. Bu tür ışık, ne bileyim elektronik parçalar mevcut. Bakın şurada mesela şeyler var. Matkaplar var. Oldu ki matkabınız bozuldu. Buraya getiriyorsunuz. Yahya abi var. Yahya abi tamirini yapıyor. Bir dahaki haftaya size getiriyor. Yani o şurada mesela yapılmış matkap bataryaları var. Ondan da yararlanabilirsiniz.
100 numara. Yahya abi. Ayaz abi. Nargile ne kadar?
Nargile benim. Ayaz'a her şeyi Ayaz'a soruyorsunuz. Parası yok bugün.
Param yok, moralim yok, anlamadım. Paran yok. Koltuğu da değiştirmişsin. Ne kadar abi? 100 lira. Bak şu alt tarafı bakır sanırım. Bakalım.
Abla 50 lira ver, 50 lira ver götür. Ver 50 lira. Ver abla, daha müşterisi bir tanesi gelecek almadan. Ver abla. Kırık yok yok. Kırık olsa mal benimdir.
Hiçbir şey yok abi, hiçbir şey yok.
Sıkıntısı varsa mal benimdir abla.
Oğuzhan nerede ya?
Oğuzhan bugün dişini çektirmeye gitti abi.
Abi siz bir şey almıyorsunuz bizden ha. Adam alıyordu bizden. Siz niye getirmediniz? Ne kadar atıyordu?
Biz boykot ediyoruz abi şu an. Bit pazarını boykotluyoruz. Hiçbir şey almıyoruz.
Parasını hurdaya tartsak aynı para.
Şurası ne ya? Onu çözemedim.
Bak 3 aydır ben çalışmıyorum. Tersi yardımcı olun alın.
Kırma. 100 lira şöyle bir nargile.
Bana bak.
Baktım.
Takip eden beni hediye veriyorum.
Aha.
Tezgahıma gelsin hadi bakayım.
Nasıl ya? E şimdi seni bir haftaya görecekler. Bu da gitmiş olacak. O zaman hediye edemeyeceksin. O zaman bunun değerinde bir şey hediye etmen lazım.
Onlar gelsinler. Sana ben her zaman veriyorum.
Nereden takip etsinler abi seni? Arkadan da müzik geliyor. Telif yiyeceğiz ha. Bak. Evet arkadaşlar, yeni bir adres buldum. Yeni bir bit pazarı. Yeni açılacak bir yer. Cumartesi günleri açılıyormuş. Adresini alacağım şimdi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi bu yeni bit pazarından, bu Darıca'nın oradaki ne tarif edebilirsen sana zahmet, hangi günler açılıyor söylersen.
Evet. Cumartesi günü açılıyor Darıca'da. Yarın açılacak yani. İlk açılışını yapacağız yarın. Bu pazar normalde Perşembe günü semt pazarı olan bir pazar. Cumartesi günü bit pazarı olarak açılacak. Darıca'da Marmaray'la gelinirse daha yakın olur gibi. Marmaray'dan indikten sonra da muhtemelen bir vesayete binmek gerekir ama biz daha tam yerini bilemiyoruz gitmediğimiz için.
Daha yeni açıldığı yer için.
Evet.
Ben abiden yine konumunu aldım. Açıklama kısmına konumunu ekleyeceğim. Oradan yine konum olarak gidebilirsiniz. Abide de bu tür böyle eşyalar var. Hani kıyafet türü.
Orijinal kulaklıklarımız var.
Kulaklıklar var şurada mesela.
JBL falan var.
JBL'in kulaklıkları falan. Şöyle uzaktan hatta bir göstereyim.
Sony'ler, Philips'ler.
Şöyle.
Ses bombaları falan.
Oyuncu kulaklıklarımız var.
Bu tür ürünleri de abimizin yanına gelince görebilirsiniz.
Işıklı.
Cuma günleri de 28 numaraya açıyor tezgahını. Geldiğinizde de buraya uğrarsanız sevinirim. Yine burada çantalar var. Şapkalar var. Mesela çantalar 50 lira, 50 liraymış. Şurada çantalar var büyük. 80 lira. Yine pazarlık yaparlar herhalde abi sende.
Yardımcı oluruz.
<laughs> Yardımcı oluruz dedi kendisi. Burası da Münir abinin yeri ama Münir abi yok. Az önce şuradaydı. Burada da böyle elektronik malzemeler mevcut. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu yeri bulabilirsiniz.
Münir abi arkada.
Ender abi boyuna bir çay içiyorsun, bize yok abi. Boyuna bir çay içiyorsun abi. Kamerayı gördü, bana çay teklif ediyor. <laughs> Abi iç iç sen iç. Abi senin için üşümüştür, iç sen. Yani gece 4'ten beri adam burada. Abi sende neler var abi?
Sizin hayranınız.
Abi hayranım geldi. <laughs> Hoş geldin. Evet arkadaşlar, 28 numaradan devam ediyoruz. Burada böyle hırdavat malzemeleri var. Her zamanki yerinde Ender abi. Ender abi de neler var neler. Bak Darıca bak. Darıca sen bir de tarif et abi. Ha bilmiyor. Kimse bilmiyor. Şu an Darıca yeni açılacağı açık, kimse bilmiyor. Sadece cumartesi günleri mi açık abi?
Cumartesi.
Cumartesi günleri Darıca açılacak.
Metin abinin yeridir.
Konumunu açıklama kısmına ekleyeceğim.
Bir abimiz var, Metin abi var. O ilgileniyor o işlerle.
Metin abi buradan da sana duyurulur artık, bir benzinim atsın artık benzinimi ya.
Atar atar, Metin abi eli boldur.
Göreceğim abi.
Sıkıntı yok.
<laughs> Burada da böyle fiyat da soralım. Bu ne kadardı abi? 180 liraymış bu. Boru anahtarı oluyor galiba bu. Böyle bir şey var. Bu ne kadardı abi? 250 de bu. Bu diğerine göre bayağı ağır.
Kolay gelsin abi. Dremel başlığı var mı hiç? Sende.
Başka neler var başka? Bakın burada böyle matkaplar var. Abi matkabını da öğrenebilir miyim ya? 500 lira. 1200 lira 5. Bayağı seri çalışıyor. Ne kadar abi o? 1000 lira. 1000 lira da o.
Senin sesini duymuyorlar abi. Vereyim mi bir mikrofon da sana? Öyle keserler falan var. Oğuzhan'ım hasta bugün ya, gelemedi. Bak, kaynak makinesi. 250 amper. Şöyle bir 1800 liraymış. Teşekkürler abi. Aha, lokma takımları. Onlara da bakalım abi şöyle.
1000 lira civarında bunlar.
Şöyle 1000 lira civarındaymış.
1200 lira bunlar.
1200 lira soldaki.
Takımlarımız 500 ile 700 arasında değişiyor.
500-750 arası değişiyormuş anahtar takımları. Evet arkadaşlar, burada hırdavat malzemesi satan bir 28 numara var. Bir de burada bir 28 numara var. İkisi de hemen zaten arka arkaya. Yine burada hırdavat malzemeleri bulabilirsiniz. Bakın şurada matkap bataryaları var. Burada da uçlar var. Bu abi önceden olta malzemesi de satıyordu ama herhalde eskisi gibi satmıyor. Kum torbası. He, bak burada varmış. Kurşunlar var. Kurşunlar ne kadardı abi? Yazmıyor. He gitti. Tabii ben de seni yabancı görünce burada dedim tezgahı mı sattı, ne yaptı dedim ya.
Evet abi, geldim abi.
Neredesin sen abi ya? Aa, adam burada gitmiş pazar alışverişini yapmış. Abi o kadar şeye kaç para verdin?
Pazar görmeye gitmiş ya. Ne verdim abi? 210 lira verdim.
210 lira para vermiş. Biber almış, kıvırcık almış, ey maşallah, salatalık almış.
150 lira da oraya verdim.
Nasıl, orada da mı var? Ha, şurada da patates falan almış.
160 liraya işi götürdük.
Abi kurşunların ne kadardı?
Kurşunlar 7,5.
7,5 liraymış kurşunlar. Şöyle. 40 gram. Şurada iğneler var. Burada şeyler var. Burası da böyle bir yer. Ağaç motorları var. Bu ağaç motoru soran arkadaşlar vardı. Bu benzinli sanırım. 2250 lira yazmış. Şöyle bir şey.
Değmez abi ya.
2250 lira şöyle.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. Sağ ol abi.
Bakın burada toplar da var. Abi şu toplara ne istiyorsun?
Ne abi?
Abi bunlara?
Onlar Bekir abinin. Bekir abi kaç para? Bekir abi çanta toplar kaç para? Hepsi 50 lira diyor abi.
50 liraymış hepsi. Nereden baksan bir 150'den fazla vardır herhalde. Şöyle toplar.
Alınabilir aslında. Evet arkadaşlar, burada da böyle matkaplar mevcut. Bu matkap mesela şöyle göstereyim. Darbeli bir matkap. Güçlü bir matkap. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Oğuzhan'a danışmadan söylüyorum. Bu videoya 1000 like gelsin. Bu abiden böyle bir matkap alıp hediye edeceğim. 1250 liraya da şu an, hatta bu aynı mı abi?
Aynı aynı, onlar aynı.
1350 liraymış bakın. 1350 lira, şöyle göstereyim. Böyle bir matkap alıp sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Tabi abi bana yardımcı olacak. Bu videoya 1000 like bekliyorum. Matkaplar burada.